Sizlere anlatsın istedik. Nasıl kazandı?
Şunu söylemek istiyorum ki
Sınav tarihleri, başvurular belli oldu. Bineceğimiz arabaya kadar, belki de oturacağımız mahalleye kadar.
öğrenemediğim, yanlış yaptığım konularda onların üzerine gitmem. Düzenli çalışmak, etkili çalışmak, nokta atışı yaparak kendi eksikliklerinizi gidermek.
Merhaba arkadaşlar. Bugün özel bir konuğumuz var. Neden özel biliyor musunuz? Çünkü birçok video çektik ama hep böyle kendi ağzımızdan daha çok öğüt niteliğindeydi. Biz de dedik ki bu süreci başarılı bir şekilde atlatmış bir arkadaşımızı getirelim ve sizlere anlatsın istedik. Nasıl kazandı? Nasıl başardı? Bu evreleri size bizzat kendisi anlatsın diye özel bir konuk getirdik. Kaan'cığım hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim hocam, teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Sağ ol, ben de iyiyim. Kaan'cığım öncelikle kendini kısaca bir tanıtabilir misin?
Merhabalar, ben Deniz Kaan, Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi İngilizce dönem bir öğrencisiyim.
Kaan'cığım ilk soruyu şöyle belirledim. Dedim ki arkadaşlar işin önemini anlasın. Hani sınava da yaklaşıyoruz malum, sınav tarihleri, başvurular belli oldu. Sence YKS neden önemli?
YKS şu için önemli. Türkiye'mizde üniversite sınavı, gireceğimiz olan TYT ve AYT sınavları bizim gelecek yaşamımızı belirliyor. Bizim nerede okuyacağımızı, hangi şehirde okuyacağımızı, hangi işlerde çalışacağımızı, hangi arkadaş çevresine edineceğimizi, kısacası bizim ileriki yaşamımızı, üniversiteden sonraki yaşamımızı ifade ediyor, oluşturuyor. O yüzden bu sınava iyi hazırlanmak çok önemli. Çünkü bu sınav bizim bir nevi hayatımızı belirliyor diyebilirim.
Yani hayat standartlarımız bile burası belirliyor değil mi? Yani bineceğimiz arabaya kadar, belki de oturacağımız mahalleye kadar değil mi?
Kesinlikle.
Her şeyi belirliyor diyebiliriz aslında.
Kesinlikle.
Peki Kaan'cığım en çok öğrencilerin bizlere de sorduğu sorular şu ama ben bizzat senin cevaplamanı istiyorum. TYT ve AYT'nin farkı nedir?
TYT sınavı genel olarak süre üzerine kurulmuş bir sınavdır. Sizin o bilgiyi en kısa sürede en hızlı bir şekilde cevaba ulaştırmanız gerekir. Yani burada bizim için önemli olan hız ve pratikliktir TYT sınavı için. Fakat diğer yandan AYT'ye baktığımız zaman AYT daha çok bilgi, süremiz bol fakat bilgiyi işlemeye yönelik bir sınavdır. O yüzden TYT'de hızlı, AYT'de de bilgili olmamız gerekir.
Çok güzel, çok güzel. Sınavda derece yaptın. Şunu merak ediyoruz. Belki de arkadaşlara da örnek olacaktır. Bu başarının sırrı nedir?
Başarımın sırrı kesinlikle düzenli bir şekilde ders çalışmam. Sınavlardan sonra, girdiğim denemelerden sonra kendimi analiz etmem ve yapamadığım, öğrenemediğim, yanlış yaptığım konularda onların üzerine gitmem ve düzenli bir şekilde kendi sistemime oturtturup onların üzerine yoğunlaşmam. Çok çalışmak değil mesele. Mesele
Mesele öldürmek değil, Ne ulan ne mesele ne?
Düzenli çalışmak, etkili çalışmak, nokta atışı yaparak kendi eksikliklerinizi gidermek.
Çok güzel. Öğrencilere biz de bunları çok vurguluyoruz ama senin ağzından daha etkili olacak diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar bakın, düzenli ders çalışma değil mi? Çok ders çalışmak önemli değil.
Evet.
Baktığım kadarıyla TYT'de 738. sıralamaya gelmişsin. AYT'de ise 1876'ya gelmişsin. Yani toplamda TYT'de 110 netin var. AYT'de de 80 soruda 73 netin var.
Evet.
Bu netleri nasıl yaptın?
Az önceki sorumuzun cevabına geliyoruz aslında bu soruyu cevaplamak için. Ben çok fazla çalışmadım. Sadece etkili ve verimli çalıştım. Neyde eksik olduğumu biliyordum. Konularımın neyin kapatılması, neyin halledilmesi gerektiğini biliyordum ve direkt nokta atışı yaparak bu konuların üzerine yoğunlaştım. Yani bu başarımın, bu netlerimin temel sebebi budur yani. Çok fazla çalışmam falan değil. Sadece verimli çalışmam, etkili çalışmam.
Peki bir şey fark ettim. Hani 738 TYT'n var ama 1876 AYT'n var. Minnak bir böyle bir geri çekme olmuş.
Evet.
Buradan yola çıkarak arkadaşlarımız da bunu özellikle çok soruyorlar. TYT mi önemli, AYT mi önemli? Bundan bahsedersen bence arkadaşlarımız da istifade etmiş olacaktır.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir gerçek vardır ki AYT sınavı yüzdelik olarak daha fazla etkiliyor bizim sonucumuzu. Bu yüzden AYT sınavına daha fazla hazırlanmamız, daha ciddi hazırlanmamız gerekiyor. Ve sakın düşünmeyin ki mesela atıyorum TYT sınavınız çok kötü geçmiş olabilir ya da siz öyle düşünüyor olabilirsiniz. Unutmayın ki TYT sınavını geçtikten sonra o bitti, artık kapanmıştır. Fakat onu AYT sınavıyla çok güzel bir şekilde telafi edebilir arkadaşlarımız. O yüzden sakın umutsuzluğa kapılmayın çünkü AYT sınavımız gerçek sınavdır. O bizim sıralamamızı asıl belirleyecek olan sınavdır. Zaten üniversitelere girerken de AYT sıralamamıza göre giriyoruz. Bu bizi ileriye taşıyacak olan AYT sınavıdır. AYT sonuçlarımızdır. O yüzden AYT'ye daha fazla önem vermeliyiz.
Yani zaten buradaki sıralamada gördüğümüz kadarıyla AYT sınavı ciddi anlamda belirliyor sıralamayı.
Evet.
Ya biz de çok yaşadık. Öğrenci mesela 26 Haziran'da biliyorsunuz bu sene sınav tarihi. TYT'ye girdi ve sorular da uzun olduğu için, biraz da hani zeka soruları olduğu için çok kötü geçtiğini zannediyor ve o gün eve kapanıyor. Çok örneği var bunun.
Bunu yapmayalım arkadaşlar.
Yani değil mi? Ertesi gün yani o AYT'ye de zaten çok aşırı bir böyle moral bozukluğuyla giriyorlar ve zaten AYT'yi de orada bitirmiş oluyorlar aslında.
Evet.
Mahvetmiş oluyorlar ama Kaan da zaten çok güzel cevapladı arkadaşlar. TYT sınavı önemli ancak AYT sınavı çok daha önemli olduğu için yani bir futbol maçı gibi düşünürseniz TYT sınavında gol yediyseniz bile AYT'de durumu çevirebiliriz.
Evet. Telafi edebiliriz.
Bu tabii bu sınav sonuçları da bize onu gösteriyor zaten.
Bunu gösteriyor. Evet.
Senin de keşkelerin oldu mu? Yani aslında derece yaptın. Bilmiyorum bunun keşkesi olur mu ama yine de sormak istiyorum.
Oluyor. Oluyor tabii ki, her insanın olduğu gibi benim de bir keşkem var. Ben çok fazla derslerin içine gömülen bir insandım. Çok tabiri caizse inek bir öğrenciydim.
Ne oluyor Şaban Bey?
Eme.
Ne? Evet mi?
Ama keşke dönüp bakınca diyorum ki keşke daha az çalışsaymışım. Kendi sosyal hayatıma daha fazla önem gösterseymişim ve daha düzenli, daha programlı çalışsaymışım. Tekrar baştaki sorularımızdan birine dönüyoruz burada. 7/24 ders çalışmak önemli değil. Çünkü bu size zaten geri bildirim olarak kötü olarak yansıyacaktır. Psikolojikmen yıpratacaktır, çökertecektir. Bu süreçte ben de çok yıprandım ve diyorum ki keşke bunu yapmasaydım ve direkt nokta atışı olarak daha düzenli, daha programlı bir şekilde gitseydim diyorum.
Yani düzenli çalışsaydım kendime daha çok vakit ayırabilirdim diyorsun.
Kesinlikle.
Kaan, merak ettiğim bir şey daha var.
Tabii ki.
Günümüz öğrencisinin de en büyük problemi ve gerçekten ben de merak ediyorum. Sen bu süreçte sosyal medya kullandın mı ve telefonla çok uğraştın mı?
Sosyal medyayı verimli kullanmak önemli. Eğer ki derslerimize ve çalışmalarımızın önüne geçmesini engelleyebiliyorsak, kendi sınırlarımızı çizebiliyorsak sosyal medya kullanabiliriz. Ama bu sosyal medya kullanımını birazcık abartıp kendi derslerimizden ödün veriyorsak tabii ki de uzak durmamız, telefonlardan uzak durmamız, sosyal medyalardan uzak durmamız gerekiyor yani. Bu da bir gerçek.
Yani bir yıl dişimizi sıksak değil mi?
Aynen bir yıl dişimizi sıkarım. Sonra istediğiniz kadar, zaten canınız istediği kadar gezebilirsiniz sosyal medyalarda.
Evet. Odaklanma problemi var mıydı? Varsa bunu nasıl aştın? Çünkü öğrencilerden de aldığımız en büyük yani sıkıntılardan birisi bu. Hocam odaklanamıyorum. Sen nasıl aştın bunu? Ya da var mıydı?
Şimdi şöyle bir gerçek var ki bazı arkadaşlarımız sınavda odaklanmak için test çözerken ya da derslerini çalışırken odaklanmak için müzik dinliyorlar çalışma sırasında veya işte farklı hobilere yöneliyorlar. Şunu söylemek istiyorum ki ben her çalışmamı sınav ciddiyetinde yaptım. Sınav ortamımı kendime hazırladım, kurşun kalem kullandım, etrafın sessiz olmasını sağladım ve buna göre bir çalışma hazırladım kendime ki sınav anında karşılaşabileceğim bir olumsuz durumda kendimi hemen toparlayabileyim ve ileri devam edebileyim. Çünkü bu sınav maalesef ki hayatımızı belirliyor. Sınavda bir anımdan bahsetmek istiyorum. Sınava başladıktan bir yarım saat sonra falan bir kız çığlıklar atmaya başladı. Herkes böyle kalemini bıraktı. O an ben hayallerimin elinden kayıp gitmemesi için sınavıma full konsantre bir şekilde devam ettim. Çünkü bunu yapmak zorundaydım. Çünkü o sınav benim hayatımı şekillendirecekti. O yüzden etrafımdaki insanlar zaman kaybetmiş olsa da ben orada tüm ciddiyetimi toplayarak sınavın bilincinde olarak, sınavın ne demek olduğunun farkında olarak sınavıma devam ettim.
Yani odaklanmanın en büyük ilacı ya da formülü şu mu diyelim? Sınavın ciddiyetini anlayıp değil mi? Olmazsa olmazımız olduğunu fark edersek aslında gerek denemelerde gerek gerçek sınavda da motive olmuş olacağız aslında.
Kesinlikle arkadaşlar. Sınavın ciddiyetini kavradıktan sonra gerek çalışma azmini gerekse sınav anında kendinizi yönetebilmeyi çok güzel bir şekilde sağlayabilirsiniz.
Peki sınavda süre sıkıntısı yaşadın mı?
Sınavda süre sıkıntısı yaşamadım. Çünkü neden? Bunu önceki çalışmalarıma borçluyum. Ben her gün düzenli olarak paragraf ve problem sorularını çözerdim. Her gün düzenli olarak süreye bağlı bir şekilde soru çözümü yapardım. Bu benim çok büyük bir getirisi oldu sınav anında. Hiçbir şekilde problem yaşamadım. Gayet rahattım.
Önlemimizi almamız lazım değil mi?
Kesinlikle önlemimizi aldıktan sonra geriye dönme şansınız da oluyor.
Önlemini aldın sen.
Soruları tekrar tekrar okuma şansınız da oluyor.
Evet, çok güzel. Bu sınav sürecinde sence ailenin rolü ne olmalı?
Ailenin rolü arkadaşlar, buradan ailelere de sesleniyorum, çok önemli. Çocuklarımızın üzerinde baskı kurmamamız gerekiyor. Çünkü bu baskı onların taşıyamayacağı bir yük olarak onlara geri dönüt olarak geliyor. Eğer onların yanında olursak, onları teşviklersek, onları yargılamazsak, neden o telefon elinde, neden ders çalışmıyorsun, neden sınav sonuçların kötü diye onları suçlamalarda bulunursak, yani bu çocuk özgüvenini yitirir. Bunun yerine eğer onları destekleyici, teşvik edici söylemlerde bulunup hareketlerde bulunursak daha iyi olur. Hani bu param sana, bu bütün harcadığım bu paralar boşuna nereye gidiyor, havaya mı veriyorum ben bu parayı demek yerine onlarla birlikte ders çalışırsak, onlarla birlikte kitap okursak, bu sürecin sadece onlara ait olduğunu değil de bu sürece hep birlikte giriyormuşçasına ilerlersek çok daha verimli sonuçlar alırız. Gerek aile bakımından, çocuklarımızın sonuçları bakımından.
Peki, güzel bir cevap oldu. Bence aileler de buradan kendi ders çıkartmalı, değil mi?
İnşallah.
Çocuklara baskı kurmamalı. Onun yerine destek olmak dediğin gibi çok daha iyi olacaktır.
Kesinlikle.
Ders çalış, ders çalış demek destek olmak demek değildir.
Evet, kesinlikle.
Tabiri caizse köstek olmak demektir.
Evet.
Sence bu sınav sürecinde okul ve öğretmen ne kadar önemli?
Okul ve öğretmenin önemi yadsınamayacak kadar fazla. Buradan <laughs> hazır yer gelmişken kendi öğretmenlerime de beni yetiştiren, beni bu sınavda bu kadar iyi sonuçlar elde etmemi sağlayan öğretmenlerime de çok teşekkür etmek istiyorum. Hepsinin ayrı ayrı teker teker. Öğretmenlerimiz bizim için yol gösterici, rehber niteliğinde. Onların ağızlarından çıkan her kelime hazine niteliğinde. Bizim onları kullanmamız gerekiyor. Çünkü o öğretmenlerimiz her sene, biz sadece bir kere giriyoruz ama öğretmenlerimiz her sene öğrencileriyle birlikte bu süreci yaşıyorlar. Yani orada neyi yapıp yapmamamız gerektiğini bizden daha iyi biliyorlar ve bizi yönlendirmeye çalışıyorlar. Biz onları can kulağıyla dinlemeliyiz. Fakat dikkat çekmek istediğim bir nokta var ki o da bu tamamen öğretmenlerimiz bizi beynimize sokmuyor bilgileri. Anlattıkları konuları beynimize sokmuyor. Bu aynı bir yemek tarifi gibi. Öğretmenlerimiz bize yemek tarifini veriyor, malzemeleri veriyor, nasıl yapacağımızı öğretiyor. Bizim onu kendi kendimize pişirmemiz, yapmamız gerekiyor. Bu yüzden öğretmenlerimizi can kulağıyla dinlemeliyiz. Dersi derste çalışmalıyız. Dersi derste öğrenmeliyiz.
Yani ne diyor arkadaşlar Kaan bize? Okul ve öğretmen, yani iyi bir ekiple çalışmak önemli diyor.
Çok önemli.
Anladığım kadarıyla sen bu noktada şanslıydın.
Evet.
İyi bir ekiple çalıştınız.
Kendimi çok şanslı hissediyorum bu konuda. 11. sınıfta başlayan yolculuğumla birlikte çok değerli insanlar, çok değerli öğretmen, eğitmenlerle tanıştım. Onların benim bu yerlere gelmemde çok büyük etkileri var.
Zaten ben de bu sürece yakından şahit oldum. Gerçekten de azmini, çalışmanı senin de burada tebrik ediyorum. Emek verdin.
Çok teşekkür ederim.
Sen kendine hedef koymuş muydun yoksa hani sınava çalıştım, stabil gelen bir sonuçla mı tercih yaptın?
Yok, kesinlikle. Zaten bu süreçte en önemli şeylerden biri neyi yapmak istediğinizi belirlemektir. Bu benim kalp ve damar cerrahı olmak çok küçüklüğümden gelen bir istek. O yüzden ben tüm çalışmalarımı buna göre hazırladım. Elbette ki Aramızda daha henüz karar vermemiş olanlar olabilir. Fakat neyi istediğimizi bilirsek yolda ilerlememiz o kadar kolay olur. Bir söz vardır. Rotasız gemiye rüzgar yardım edemez arkadaşlar.
Hedef diyorsun, beni gerçekten bu anlamda motive etti diyorsun aslında.
Kesinlikle.
Evet. Peki sana özel bir soru sormak istiyorum. Bu süreçte bir motivasyon kaynağın var mıydı? Yani motivasyon kaynağı ne bileyim genellikle senin gibi öğrencilerde ya bir enstrüman çalma, ya bileyim işte tiyatro ya da ne bileyim işte bir şiir, müzik, bu tarz bir motivasyon kaynağın var mıydı?
Vardı tabii ki. Benim motivasyon kaynağım okuduğum şiirlerde, benim hayat felsefemi oluşturan, bana güç veren, bu yolda ilerlememi sağlayan, pes etmememi sağlayan bazı şiirler vardı. Onlara dönüp dönüp tam böyle pes edecekmiş gibi olduğumda, tam her şeyden vazgeçecekmiş gibi olduğumda ne için burada olduğumu ve ne yapmak istediğimi bana hatırlatan şiirler vardı.
Ve sırada ne varmış? Seçme Hikayeler. Sait Faik'in Abası Yanık kitabı.
Şimdi şiir dedin, bir edebiyatçı olarak beni can evimden vurdun. Rica etsem böyle hem arkadaşlarımız için de bir motivasyon olur. Bu hayat felsefen olan seni böyle motivasyon noktasında ciddi anlamda dirilten, belki de seni defaatle uçurumun kenarından alan özel bir şiirin varsa okuyabilir misin?
Var tabii ki. Her gün hala okuduğum, kendi kendime okuduğum bir şiirim var. Orhan Veli'nin Hürriyete Doğru şiiri. İzin verirseniz onu okumak isterim.
Ne demek? Çok seviniriz.
Çok da sevdiğim bir şiirdir.
Peki, ben de çok sevinirim.
Gün doğmadan, deniz daha bembeyazken çıkacaksın yola. Kürekleri tutmanın şehveti avuçlarında, içinde bir iş görmenin saadeti. Gideceksin, gideceksin ırıpların çalkantısında. Balıklar çıkacak yoluna, karşıcı, sevineceksin. Ağları silkeledikçe deniz gelecek eline pul pul. Ruhları sustuğu vakit martıların kayalıklardaki mezarlarında birden bir kıyamettir kopacak ufuklarda. Deniz kızları mı dersin, kuşlar mı dersin, bayramlar seyranlar mı dersin, şenlikler cümbüşler mi? Gelin alayları, teller, duvaklar, donanmalar mı? Hey! Ne duruyorsun be? At kendini denize. Geride bekleyenin varmış. Aldırma. Görmüyor musun her yanda hürriyet? Yelken ol, kürek ol, dümen ol, balık ol, su ol. Git gidebildiğin yere.
Çok güzel. Yani böyle edebi bir dinleti gibi oldu. Bir edebiyatçı olarak ben gerçekten hayran kaldım.
Estağfurullah.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Bence bu noktada da ilerlemen lazım.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Yani çok güzel bir şey. Kıskandım seni şimdi.
<laughs> Estağfurullah.
Ya bir edebiyatçı olarak kıskandım. Hani hem derece yapmış, hem çok güzel şiir okuyor. Güzel, gerçekten tebrik ediyorum. Evet arkadaşlar, videoyu mutlaka sonuna kadar dinleyin. Bir derece öğrencisinin başarı hikayesiydi bu. Sizler de Kaan'ı örnek alarak, Kaan'ın size tavsiyelerine uyarak gerçekten başarabilirsiniz. Kaan'cığım teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim beni ağırladığınız için bugün.
Bizleri, estağfurullah, bizleri kırmadın, buraya kadar geldin. İyi ki geldin, şenlendirdin bizi.
Ne demek? Her zaman.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.